Müsaade var mı ağam?
Zırto, nereden çıktın lan sen?
Selamun aleyküm ağam.
Hayırdır?
Vallahi pek hayırlı bir haber değildir Celal ağam. Sen de görmüş müsün?
Neyi göreceğim?
Ya bir karı Behram ağamın karısı hakkında konuşuyor.
Ee, ne demiş?
Ya namusumuz iki parlılık olmuş ağam. El alemin ağzına ciklet olmuşuz ya. Yanmışız da haberimiz yok.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Öf, işim gücüm var Vahit. Hadi işine.
Ağam ayıp ediysen ha. Evvela sen şuna bir bak. Sonra de ne diyeceğin.
Diclelilerin gelini kocamın yakasından düşmüyor bir türlü. Dicleliler de nasıl bir aşiret ki böyle bir kadını hala gelinleri olarak kabul ediyorlar? Kocası ölüm döşeğindeyken başkasının kocasıyla ilişkisi olan bir kadına göz yumuyorlar. Bu nasıl bir genişliktir ben anlamadım.
Kapat şunu. Kapat!
Ağam kendi gözünle görmüşsen ya. Ne ar kalmış ne namus kalmış. Ya bizim şerefimizden başka mühim neyimiz var?
Ne diyorsun yani Zırto?
Ağam, Behram ağamın ağası yok. Biraderi yok. Amcaoğlu yok.
Ee,
E'si vazife bize düşüyor.
ne vazifesi?
Ağam, alnımızdaki kara lekeyi temizleyek.
Vay! Alnımızdaki lekeyi temizleyeceksin. Kimsin lan sen? Zırto. Geçmiş karşıma vazife mazife. Hocanımı saymıyor musun lan sen?
Ağam, hoca hanım bizim başımızın tacı. Emme velakin kadındır. Bu erkek işi.
Sen mi bileceksin lan neyin kadın işi neyin erkek işi olduğunu? Vahit, kırarım kemiklerini. Otur oturduğun yere haddini bil. Çek git şimdi, hadi.
Gitmeyem ağam, kusura kalmayasın. Namusumuza bu kadar halel gelmiş ki ben gidip oturmayayım.
Yürü git lan.
Ağam, Behram ağamın namusu benim namusum.
Sen kimsin lan? Ağanın namusu senden soruluyor. Ee? Kimsin lan sen?
Ağam!
Apo, Hayrettin! Kalk lan! Alın şunu götürün. Yürü. Kemiklerini kırarım senin Vahit. Duydun mu lan beni? Kırarım kemiklerini.
Yanlış yapıyorsun ağam. Yanlış yapıyorsun. Lan oğlum bıraksana. Yürü. Yürü. Celal ağam.
Yürü.
Yanlış yapıyorsun ha.
Yürü git Zırto. Celal ağamı hepten bulaştırma kendine. Vallahi yapar dediğini hastanelik olursun.
Ya o büyük, o şerefli aile gelinlerinin böyle ahlaksızca, böyle pervasızca hareket etmesine nasıl göz yumuyorlar ben anlamıyorum. Diclelilerin gelini kocamın yakasından...
Aç şu telefonu hoca hanım, kurbanın olayım, aç.
Sen toprağını mı istiyorsun oğlum? Bak ellerin incecik kaldı. Anne beni toprağıma yerleştir mi diyorsun oğlum? Yerleştireceğim oğlum. Seni ebedi istirahatgahına yerleştireceğim. Biraz sabır. Hele kahramanla oylum bir yuva kursun. Behram'ımız kucağımıza yerleşsin. Dicleliler başsız kalmasın. Seni toprağına yerleştireceğim. Oğlum, biraz daha dayan oğlum. Ha Behram'ım, biraz daha dayan oğlum. Oğlum. Hangi kanalda Celal?
Bütün kanallar hoca hanım. Yerel kanallarda da vardı, hepsini kaldırttırdım.
İyi. Ararım seni Celal. Tamam.
Açtım gel.
Benim bildiğim Dicleli gibi büyük aileler haysiyetlerine, şereflerine çok düşkün olurlar. Kocası ölüm döşeğindeyken eski sevgilisiyle görüşen bir kadını nasıl kabul ediyorlar gerçekten aklım almıyor. Oylum Dicleli hepimizi yendi. Beni, Behram Dicleli'yi, Dicleli ailesini, hepimizi.
Neydi ya şimdi bu?
Şahtık şahbaz olduk. Ne olacak?
Delirmiş mi bu kadın? Ha bu kafayı mı yemiş? Yani gözümüzün önünde oylumu hedef tahtasına koyuyor ya. Bu ne yaptığının farkında mı?
Farkında, farkında. Fevkalade farkında. Aklı sıra oylumdan intikam alıyor. Tabii ihanete uğradı, kıskandı, delirdi.
Ya aşireti karıştırmak ne demek? Oturduğu yerden olay çıkartıyor ya. Kimden alıyor bu bu cüreti?
Nereden olacak? Kayınpederinden. Oltan Kaşifoğlu'na da maşallah yani. İyi bulmuş püsküllüleri.
Öyle. Peki.
Sen nereye? Kahraman nereye?
Şuna bak ya. Bir de oğlum hepimizi yendi diyor. Aptal. Biraz daha sabretseydin görürdük kim kimi yeniyor. Aptal. Ha Celal.
Seyrettiniz mi hoca hanım?
Seyrettim, seyrettim. Kadın delirmiş. Gelinimden nefret ediyor. Ha Celal, bir şey soracağım. Bu Vahit. Nurettin'in dayı oğlu Vahit mi?
O evet hocam.
Bu peki ortalığı karıştırır mı?
Ya delinin sözüne kimse itibar etmez hoca hanım. Merak etme. Akıldan eksiktir. Herkes bilir.
Peki mevzu büyür mü? Ne diyorsun?
Hayır hoca hanım. Her gün birileri bize iftira atar zaten. Biliyorsun.
Doğru. Neyse Celal, görüşürüz sonra. Bir bu eksikti Nazan.
İnanamıyorum, gerçekten inanamıyorum.
Ah, ben biliyordum. Başından beri bunun böyle olacağını biliyordum. Ve bundan korkuyordum işte.
Ya bu kız nasıl bu hale geldi? Bu aklı başında, düzgün, terbiyeli hukuk öğrencisiydi. Nasıl böyle bir şey yapar ya?
Özüne dönmüş demek ki Nazan. İçinde bir şeytan uyuyormuş. Kadınlık gururuna dokununca içindeki şeytan uyandı. Biliyordum. Biliyordum da ben. İkide bir bunu söyleyip duruyordum. O oylum Tolga itiyle görüşmeseydi bütün bunlar başımıza gelmez.
Teyze, teyze Allah aşkına ya. Temcit pilavı gibi aynı şeyi söyleyip duruyorsun, yeter.
Bak sonuç bu ama. Ha? Bildiğim vardı ki konuşup duruyordum. Oylumu zapt edebilseydik bütün bunlar başımıza gelmeyecekti.
Ne yapacaktın? Zincire mi vuracaktın? Ki vurdurdun. Ne oldu? Sonuç değişti mi?
Ah, Behram'ım iyi olaydı. Bütün bunların olmasına asla müsaade etmezdi.
Teyze, Diyarbakır'da görmüşler midir bunu?
Görmüşler tabii. Hepsi görmüş. Ama Celal merak etme ben milletin ağzını kapatırım dedi.
Nasıl kapatacak ya? Bizim bu haberi bir an önce kaldırtmamız lazım.
Hmm. Kahraman avukatlarına talimat verdirtmiş. Yerel kanallarda da işte Celal kaldırtmış.
Yiyin yiyin çocuklar, yiyin. Siz gece gündüz demeden böyle yağmurda çamurda bizim sınırlarımızı koruyorsunuz. Tabii kuvvetli olmanız lazım.
Kek de var bu sefer abla.
E, enerji lazım size yavrum tabii.
Kek de güzel olmuş.
Afiyet olsun. Hi.
Eline sağlık abla.
Afiyet olsun. Ensar nerede?
Ensar abi aşağıda İlknur abla. Hesapların üstünden geçiyor.
Aa, görmedim. Evlendiremediniz şu Ensar'ı da bir ha. Bana bak, var mı bir söz, nişan takıntısı, bir şey sevgilisi?
Var da bize söylemiyor ki abla.
E ketum çocuk. Söylemez. İyi hadi yiyin yiyin. Afiyet olsun, al al. Tut. Ha. Ben çıkıyorum hadi.
Haber edin içeriye. Diyarbakır'dan Vahit Ağa geldi. Hoca hanımla konuşacakları varmış.
Vahit kim?
Bacım, Karakaş Vahit diyeceğin ha. Karakaş Vahit.
He he anladım. He, bekle. Hocam.
Ha.
Ziyaretçileriniz var.
Kimmiş be?
Vallahi Karakaş Vahit'miş.
Karakaş Vahit mi? Kim o? Aa teyze.
Vahit?
Selamun aleyküm hocanım.
Zırto Vahit. Sen ne zamandan beri Karakaş Vahit oldun? Hadi sen destursuz girdin. Affettik diyelim. Ya yanındakiler? Çıksın onlar dışarı. Bahçede beklesinler. Gönder dışarı. İko sen de onlara çay ver.
Tamam tamam hocam.
Hanımım.
Gerek yok, gerek yok. Gel bakalım sen. Nazan ablanı hatırladın mı?
Hakim Hanım'ı hatırlamam mı hocanım? Hakim Hanım hürmetler.
Ay tamam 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 sağ ol. Teşekkürler.
Otur dedik mi sana? Hı. Hoş geldin. Hoş geldin de niye geldin?
Hocanım, hiç hoş gelmemişim, hoş da görmemişim.
Bak şimdi. Ne demek oluyor bu?
Behram ağamın hanımı, memleket kaynı. Cümle aleme madara olmuşuz. Ne adımız kalmış, ne sanımız kalmış, ne iki paralık şerefimiz kalmış. Ağam yattığı yerde rezil kepaze olmuş. Şerefi yerle yeksan olmuş.
Saffet, ne oldu senin eline? Yaktın mı sen elini? Ne sürdün sen bunu?
Diş macunu.
Diş macunu ne? Enfekte olmuş, görmüyor musun sen? Allah aşkına hastaneye gitmen lazım senin.
Şimdi ben hocanım, ben buraya ağamın namusu için geldim. Haşa niyetim seni ezip çiğnemek değil. Seni herkes bilir. Sen namusun için dünyayı yakacak kadınsın. Ben sana sadece sormaya gelmişim. Aşiretimizin namusunu sen mi temizleyin, ben mi temizleyeyim?
Teyze, ne diyor bu adam?
Ha vakit kalmamış ha. Yo, müsaade et, işi ben kökünden kazıyım. Torunu sen al, gelini bana ver. Gerisine de karışma. İcap edeni ben yapacağım. Senin için ferah olsun.
Vahit, Sırtı Vahit. Sen kim oluyorsun da Behram Ağa'nın namusu için durumdan kendine vazife çıkarıyorsun? Ha? Sen ne zaman zırtoluktan adamlığa terfi ettin? Seni kim adam yerine koydu da destursuz ağa hanımının evine girebildin? İyi niyetimi suistimal edip ta salonuma kadar geldin, karşıma dikildin. Kimsin sen? Sen kimsin zırto?
Hocanım, başımızın tacısın. Ağamızın anasısın diye sana saygıda, hürmette kusur ettik mi? Etmedik. Emme velakin bu vaziyet.
Haddini bil. Haddini bil. Yakarım seni.
Hocanım.
Cayır cayır yakarım. Ensar! Neredesin sen? Allah'ın zırtosu destursuz bir şekilde salonuma kadar giriyor. Bana nutuk çekmeye çalışıyor. Neredesin sen?
Hocam ben.
Hala konuşuyor. Al götür şunu. Al götür dedim. Ha bana bak Vahit. Ananı tanırım. Severim kendisini. Çok iyi bir kadındır. Bu seferlik onun yüzü suyu hürmetine kemiklerini kırdırmıyorum. Bir daha, bir daha ağan hakkında, ağanın karısı hakkında, Diclelilerin namusu hakkında ağzını açarsan, orada burada tek laf edersen seni kendi ellerimle gebertirim. Anladın mı? Yıkıl şimdi karşımdan. Yıkıl!
Yürü lan. Oğlum hayırdır lan? Ha? Adam oldun geldin burada posta mı koyuyorsun?
Vallahi doktorlardan daha doktorsun.
Hastaneye gideceksin, hastaneye.
Sar. Bak ulan lan. Hadi.
Ne oldu abi?
Ne abisi oğlum? Ağa diyeceksin ağa.
Şimdi ne yapacağız Vahit ağam?
Ne yapacağız? Vazifemizi yapacağız.
Kim bu adam?
Şey, ö- önemsiz bir ya. Araçta bir şey var mı? Çocuklar alsınlar eşya falan varsa.
Yok yok araçta bir şey yok. Saffet'in acilen hastaneye gitmesi lazım. Eli çok kötü. Hemen Ensar hemen.
Ne oldu ya? Ne var?
Yok ya. Çivisi çıktı bunların iyice. İyice başsız kaldılar. Benim bunlara bir görünmem lazım.
Tamam sakin ol, sakin ol. Zırt o işte adam ya, deli. Herkes biliyor adamın deli olduğunu. O delinin sözüne mi itibar edecekler?
Yok Nazan yok. Diyarbakır'a bir görünmem lazım. Bir ayar çekmem lazım. Zamanı gelmiş.
Tamam sen ayar çek de asıl ortalığı karıştıran Selin. Ya nasıl yapar böyle bir şeyi? İşlerin bu raddeye geleceğini bilmiyor mu bu kız?
Bilmiyor demek ki Nazan. Bilse böyle abuk subuk konuşur mu?
Kim abuk subuk konuşuyor? Ne oluyor? Ayrıca şu adamlar kim dışarıdaki?
Tolga Kaşifoğlu'nun karısı. Ortalığı karmakarışık etmiş, bulandırmış her şeyi.
Selin. Selin bir, bir şey mi yaptı Selin? Ne yaptı Selin? Ne yaptı Selin?
Röportaj vermiş. Abuk subuk konuşmuş işte.
Selin mi röportaj vermiş? Ne demiş? Kime ne, ne söylemiş?
Al göster Nazan. Zaten duyacak.
Ne? Benimle mi ilgili? Tolga'yla mı ilgili? Ne demiş onunla ilgili?
Bir dakika. Sakin ol, bir dakika açıyorum.
Benim bildiğim Dicleli gibi büyük aileler haysiyetlerine, şereflerine çok düşkün olurlar. Kocası ölüm döşeğindeyken eski sevgilisiyle görüşen bir kadını nasıl kabul ediyorlar gerçekten aklım almıyor.
Ne?
Her şeyi geçtim. İnsan kendi oğlunun şerefini düşünmez mi? Hiç mi düşünmüyor bu kadın ileride benim oğlum bu haberleri izlediğinde ne hissedecek diye?
Ha, sen delirdin. Sen delirdin öyle mi? Sen delirdin sen.
Sakın, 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 sakın.
Ne sakın?
Hayır.
Siz ne yaptığı şeyin farkında mısınız siz? Ne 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 hayır ne sakin ne sakin ya.
Sakin, hayır.
Cana bile laf atıyor siz ne, ne, ne demek ya birinin ona haddini bildirmesi gerekiyor. Sen ne yapıyorsun diye sorması lazım.
Tamam bildireceksin de ne olacak peki? Ay çok özür dilerim yanlış yaptım mı diyecek. Bırak bulaşma kıza.
Ama ben, ben aklımı oynatacağım sen. Sen nasıl böyle bir röportaj verebilirsin sen? Siz ayrıca nasıl bu kadar sakin kalıyorsunuz? Ya, ama ben, ben, ben delireceğim, ben delireceğim, ben delireceğim.
Ya deliyle deli mi olacaksın kızım? Çirkefe bulaşırsan üstüne sıçrar demişler.
Sıçrasın.
O deliyse ben daha deliyim. O çirkef mi olmak istiyor? Ben daha çirkefim.
Kızım, Selin'in istediği bu. Anlamıyor musun? Sen kızacaksın, tepki göstereceksin. O da diyecek ki oylum Dicleli bana saldırdı diye ortalığı ayağa kaldıracak. Gelme bu kızın oyununa ya.
Delireceğim ben. Delireceğim ben, delireceğim ben, delireceğim.
Yok saymalısın. Umursamayacaksın. En iyi bu şekilde cevap verebilirsin. Anlıyor musun beni? Sakin olacaksın. Sakin. Tamam mı oylum?
Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam.
Sitelerden haberi kaldırttınız mı? Tamam. Tekzip geçtiniz mi kanallara? Anladım. Ne zaman yayınlanacak peki? Tamam Nevzat Bey, takip edelim olur mu? Evet, evet. Evet, tazminat davası da açılsın maddi manevi. Tamam, bir gelişme olursa beni bilgilendirirsiniz. İyi akşamlar. İyi, güzel. Haberi sitelerden kaldırttık. Tekzip de geçiliyor.
Hmm, duydum. İyi oldu.
Vahit'e de delinin teki dedik, geçtik. Memlekette duymayan kalmadı ya. Kaç tane kanal yayınlamış. Herkes konuşuyordur şimdi. Seni arayan soran oldu mu?
Yo, kim arayacak?
Ne bileyim, memleketten işte mevzuyla ilgili. Sen niye bu kadar sakinsin ya teyze?
Nereden biliyorsun sakin olduğumu? Belki yüreğim kanıyor. Belki şuramda fırtınalar kopuyor. Nereden biliyorsun?
Yok, sen sakin olmasan böyle yapmazsın. Yani bağırış, çağırış, ortalığı yakıp yıkarsın ya, o yüzden diyorum.
Bak şimdi ya. Bağırıp çağırsam teyze yeter diye kızıyorsun. Sussam sakin otursam niye bu kadar sakinsin diye kızıyorsun. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Nasıl sana yaranacağım bilemiyorum kahraman.
<laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya teyze? Ha? Nasıl büyük bir dertle uğraştığımızın farkında değil misin sen? Ya Diyarbakır kaynıyor diyorum. Herkes konuşuyor. Behram'ı konuşuyor, Oylum'u konuşuyor. Bizim bu dedikoducuları susturmamız lazım. Milletin ağzını kapatmamız lazım. Bunun için bir çözüm yolu bulmamız lazım.
Bir yol var aslında. Şerefimizi, haysiyetimizi kurtaracak bir yol var.
Ya neymiş bu yol?
Zamanı gelince söyleyeceğim. Vakti zamanı gelince söyleyeceğim.
Gerçekten çözümün bu mu yani? Bu mu?
Evet, en iyisi bu. Herkes için en hayırlı olanı bu.
Teyze Oylum'u sen bunu kabul edeceğini mi sanıyorsun?
Orası sana kalmış kahraman. Oylum senin onu ne kadar sevdiğini biliyor. Gir gönlüne, çal kalbini. E, canımız da yanımızda büyüsün huzur içinde, değil mi?
Ne? <laughs> Bir dakika, sen biraz evvel Berhan'a can mı dedin?
Kalbimin Berhan'ı. Ama işler yoluna girecekse can da derim, ne olacak derim.
Ya Oylum hala Behram'ın karısı teyze.
Evet. Ama Behram'ın fazla vakti yok. Makineler de bir yere kadar. Behram gitmeden önce o yüzüğü takman şart. Yoksa oylum alır oğlunu gider. Hiç kimse tutamaz.
Neyse ya. Konuşmak istemiyorum ben şu an böyle bir şey. Tamam, boş ver.
Kahraman,
Efendim teyze.
bizim Diyarbakır'daki otelin açılışına Turizm Bakanı da çağıralım diyorum. Ne diyorsun? Çok güzel olmaz mı? Yakışır Diclelilere ha?
Senin derdin bu mu ya teyze?
Oğlum bütün haberleri her yerden sildirttin. Bitti gitti, değil mi? Ee, bu konuda bir şey söylemedin.
Hangi konuda? Yok teyze. Oylumun bende gönlü yok. O yüzden boş hayal kurma.
Çal gönlünü.
Yapabilsem.
Kahraman sen kendinin farkında değil misin oğlum?
Neyin farkında değilmişim ki teyze?
Yakışıklısın, aslan gibisin, güvenilirsin, karakterlisin. Sevmeyi biliyorsun.
Ha bana niye anlatıyorsun şimdi bunları?
Bak şimdi. Ha İko, e ben de bize bir çay falan demle diyecektim. Neredeydin sen?
Mualla hocam misafiriniz var.
Misafir.
Buyurun.
Ha Celal, gel Celal. Hoş geldin.
Celal abi.
Geç buyur.
Hayırdır ya? Yüzün pek hayra alamet değil ama.
Deli dedik geçtik ama bu zurta o kadarla da kalmamış be kahraman.
Ne oldu? Ne yapmış ki?
Vaziyet fena.
Ne demek fena? Benim yüreğimi indirmeden konuş.
Bu Vahit delisi Diyarbakır'dan yanına iki adam alıp İstanbul'a gelmiş hoca hanım.
Evet geldi. Çıktı buraya da geldi. Dikildi karşıma.
Nasıl ya Vahit buraya mı geldi?
Evet. Çıktı geldi. Ağzının payını da aldı gitti.
Ya peki benim bundan niye haberim yok? Niye söylemiyorsun teyze bana böyle bir şeyi?
Onun bunun delisinin abuk subuk laflarını sana rapor mu edeceğim kahraman?
Edeceksin teyze. Sen bu konunun ne kadar ciddi bir mesele olduğunu farkında değil misin hala?
Bak şimdi. Ya elin delisinin lafıyla hareket edecek değilim herhalde. Ensar tuttu kolundan attı kapının önüne, o da döndü gitti.
Gitmemiş hoca hanım.
Nasıl gitmemiş ya?
Ağamın namusunu temizlemek bana düşer diye tutturmuş.
Eyvah.
Ne diyorsun sen ya?
Eyvah eyvah.
Peki sen nereden biliyorsun gitmediğini?
Siirt Abdi aradı az evvel. Ondan adam istemiş.
Adam istemiş.
Hı hı. İki adamım var. Çatışma çıkar ne olur ne olmaz. İki adam da sen ver demiş.
Allah Allah, ne çatışması Celal abi. Deli ya bu herif.
E, Abdi ne yapmış? Vermiş mi adam?
Verir mi hoca hanım? Abdi'nin bize saygısı sonsuz. Ama bu Vahit saatli bomba gibi. Ne zaman nerede patlayacağı belli olmaz.
Sen kimi arıyorsun?
Oğlumu.
Abi telefon çalıyor.
Oğlum ben deliyim la, deli deli. Sağır değil.
Vazgeçtim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha...
Celal abi yürü gidiyoruz.
Nasıl bulacağız kahraman?
Bulacağız işte bir şekilde bulacağız.
Ya bekleyin ben de geliyorum. Celal, kahraman. Öznur, mantom, çantam çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Mualla hocam çıkıyor musun?
Telefonum içinde mi ha?
Hoca hanım, hoca hanım. Hastamız çok fenalaştı.
Ne? Ne oldu?
Tansiyonu düşük, durumu çok kötü.
Oğlum. Behram. Oğlum.
Çok kötü dedi abla. Ölüyor olmasın?
Kızım vallahi bence öldü bile. Yani sonuçta vakti saati gelince Mualla Dicleli de olsan tutamıyorsun işte. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Yazık be.
Behram.
Nereden bulacağız Vahit'i kahraman? Koskoca İstanbul. Oylumu aldıysa hangi deliğe götürdüğünü nereden bileceğiz?
Bizim bütün arabalarda G P S var abi. Bak bu da Oylum'un arabası.
Hmm, anladım.
Bulacağız Oylum'u.
Oğlum aç gözlerini. Aç bak bana. Hadi oğlum. Hadi. Aç o güzel gözlerini. Anne buradayım. Bir yere gitmiyorum de oğlum. Hadi. Ceylan gözlü oğlum. Ciğerparem. Hadi bir elimi sık. Hadi. Buradayım anne de oğlum. Ne duruyorsun? Doktoru ara. Hemen gelsin. Bir şey yap, kalp masajı yap. Elektroşok nerede, makineler nerede? Bir şey yap.
Hocam yapacak bir şey kalmadı maalesef. Elimizden bir şey gelmez artık.
Ne demek? Ne demek yapacağımız bir şey kalmadı? Ne demek elimizden? Niye elimizden bir şey gelmiyor?
Hocam çoklu organ yetmezliği var zaten. Bunu siz de biliyorsunuz hocam. Kalbi daha fazla dayanamadı. Yapacak başka bir şey yok. Buraya kadarmış hocam.
Ne demek? Ne demek? Benim oğlum. Benim oğlum öldü. Öldü mü?
Başınız sağ olsun.